Londra'dan merhabalar arkadaşlar. Burada ikinci günümüz. Dün geldik biliyorsunuz. Dün gezdik bayağı. Yorulduk. Ondan sonra bugün böyle daha sakin bir şeyler yapalım dedik. E, Hyde Park'a geldik. Şimdi biraz yürüyüş yaptık. İşte etrafı izledik. İnsanları izledik. Şimdi bir yer bulduk. Oturuyoruz. Ee, bir şeyler yiyor çocuklar işte. Kahve almıştık. Kahvemizi içtik. Kuğuların, işte gölün olduğu park. Geldik, burası harika. Çocuklar sincapları falan sevdiler. Yaklaştılar. Böyle insanlar oturuyorlar işte. Hatta şey var. E, arka tarafta bir spor kulübü var. Baya baya sıkı spor yaptı. Şu anda koşu yarışı gibi bir şey yapıyorlar herhalde. Yani insanın spor yapası geliyor bunları <laughs> görünce. Her şey güzel. Hava güzel bir kere. Burada da hafif böyle rüzgar var sürekli ve e, serin. Tabii arada yağmur da başlıyor ama çok hani böyle sıkıcı bir yağmur değil, o bile değişik yani. Ee, şimdi çok bana mesaj gelmiş. Gerçekten çok gelmiş. Hani bu şey e, taktiği değil. Instagram'da derler ya işte çok mesaj gelmiş bilmem ne. Gerçekten e, çok merak eden varmış. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. E, hem buralarda yaşayan insanlardan e, işte hoş geldiniz, görüşelim tarzı şeyler. Kahveye, çaya bile çağıran var. Çok sağ olsunlar. Hem de e, Türkiye'den bizim gibi e, oturum izni almak için nasıl bir yol takip ettiniz diyenler çok fazla. Tüm bunlara cevap niteliğinde bir video çekmek istedim. Daha doğrusu ben konuşacağım, siz etrafı izleyeceksiniz. E, bu videoda eşim de olacak. Çünkü e, Ankara Anlaşması'nın e, bütün basamaklarıyla o ilgilendi. Ben aslında biraz da böyle hazıra kondum gibi oldu. Şimdi şöyle sorular üzerinden gideceğim. E, aklıma gelenler umarım. Yine sorularınız olursa videonun altına yorumlara yazarsınız. Onun için de tekrar bir video çekeriz. Biz İngiltere'ye neden e, gelmek istedik? Neden böyle bir karar verdik? Genelde bunu soruyorsunuz. Şöyle bahsedeyim. Biz zaten e, gezmeyi ve yeni şeyler denemeyi seven insanlarız. Eşim, ben ve çocuklar. Çocukları da ona göre yetiştirmek istedik açıkça. Diğer sebebi çocukların eğitimi. Yani ha, Türkiye'de eğitim kötü mü? Hayır değil ama e, bu sınav sistemi gerçekten e, zorluyor çocukları ve dil eğitimi için hani böyle bir şey yapmak istedik. Yaz beşinci sınıfta e, birkaç sene sonra liselere giriş sınavı için daha sıkı çalışması gerekecekti. Biraz onu sistemin çarkına sokmamak için böyle bir şeye karar verdik. Daha rahat bir hayat, daha rahat bir okul, eğitim için. Ee, yine Ayza için de öyle. Ee, dil eğitimi çok önemli olduğunu düşünüyorduk zaten. Ee, ikinci hatta üçüncü dilin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ne kadar insanı özgürleştirdiğini biliyoruz. O yüzden dil eğitimini bir türlü halledemedik Türkiye'de. Yani Malatya'da en azından. Dolayısıyla bir dil eğitimi olarak bile bakabiliriz diye gözü kararttık açıkçası. Ee, öyle bir karar verdik. Ee, sonuçta bunlar ne yaşarsak yaşayalım bizim için deneyim olacak. Ve en güzel yanı biz Türkiye'deki düzenimizi bozmayacağız. Evim olduğu gibi duracak. İşte eşim kliniğini belki birine devredecek ama kapatmayacak. Ee, orada bir düzenimiz var. Ee, Allah nasip ederse yani bunu bozmayacağız. Bu da beni psikolojik olarak çok rahatlatıyor. Yani bizi böyle kararımızı daha da kolaylaştırıyor. Orada bir bağımızın olması. Bunlar hep destekledi. Yani kararımızı bu yönde vermemizin hep e, destekleyici tarafıydı bunlar. Neyse sonuçta geldik şu anda. Biz buraya e, oturum kartlarımızı almak için geldik. Temelli yerleşmeyi şu anda yapmayacağız. Ev falan tutmayacağız bu, bu sefer. Çünkü bu koronadan dolayı planlar biraz değişti. Normalde bu zamanlar gelip ev tutacaktık. E, sonrasında bir, bir ay sonra falan taşınacaktık. Ama e, öyle gözükmüyor şu anda gidişat. Belki Kasım gibi diyoruz ama ne olacağı belli olmaz. O yüzden biz vizemiz bugün bitiyordu mesela. Onu bitirmeden hemen gelmek istedik. Ne olup ne olmayacağını bilemiyoruz çünkü. Hani tam, tamam burada İngiltere hükümeti e, bizi mağdur etmeyecekti belki ama yine de riske atmak istemedik. Belki ekstra para isteyeceklerdi. Bilemiyoruz yani. Biraz e, karışık. O yüzden geldik. Şimdi biz Ankara Anlaşması'na nasıl başvurduk? Nedir bu Ankara Anlaşması? Çok soruyorsunuz. Ee, çok soru geliyor bu konuda. Onun için biraz eşimle konuşmak istiyoruz. Sohbet ederken siz de e, bundan faydalanırsınız. Şimdi biz Ankara Anlaşması'nı arkadaşlar e, Avrupa Birliği ülkeleriyle Türkiye arasında yapılmış bir anlaşma bu. E, bir iş kurup gelip bu ülkelerden işte dahil olan ülkelerden birinde çalışabiliyorsun. Tabii bunu belgelendirmen çok önemli. Ee, çalıştıktan sonra gerekli vergileri veriyorsun. Ee, bunun için de seni kabul ediyorlar. Biraz nitelikli olman gerekiyor. Mesela bir kuaför çok geçerli. Ee, işte bir aşçı mesela, bir işte bir şey ustası çok geçerli bunlar için. Bu hmm, anlaşma. Biz neden acele ettik? Ee, şöyle, biz zaten istiyorduk yurt dışında yaşamayı. Kanada, Amerika'yı düşündük ama oralar uzaktı biraz. Almanya'yı düşündük, oranın da dil sorununu halledemeyiz diye e, vazgeçtik. E, İngiltere hiç aklımızda yoktu ama birden böyle bir şeye karar verdik, İngiltere olsun diye. E, zor olacağını düşünüyorduk açıkçası, o yüzden aklımızda yoktu. Sonra e, bu İngiltere'deki son seçimlerde işte Avrupa Birliği'nden ayrılma falan muhabbeti olunca biraz acele ettik. E, bir ay içerisinde iş planının hazırlanması gerekiyordu. O yüzden bir danışman firmayla anlaştık. E, İngiltere'de yaşayan Ahmet Ferruh Öncü adında bir arkadaş. E, onların YouTube kanalı var. E, onu ben aşağıda belirtirim. Siz de videolarını izleyebilirsiniz. Biz önce öyle başladık. Videolarını izleyerek nasıl bir yol izleyeceğimizi e, onlardan e, öğrendik. Sonrasında e, onlarla anlaştık. Belli bir ücret karşılığında e, bize yardımcı oldular. İş planımızı hazırladılar. İşte gerekli yerlere başvurdular bizim için. E, bu da yaklaşık sekiz yüz ve bin beş yüz pound arasında değişiyor. E, kişi sayısına göre, kaç kişi geleceğinize göre, işte hazırlanan iş planına göre sanırım değişiyor. Bu detaylı bilgileri Ahmet Ferruh Bey'den e, öğrenebilirsiniz. Biz Ankara Anlaşması'na <laughs> benim adıma başvurduk. İş planı yani benim adıma hazırlandı. Ben e, özel ders vereceğim şeklinde bir iş planı hazırladılar. E, işte bütün geçmişinizi belgelendiriyorsunuz. İşte yüksek lisansınızdan tutun da e, e, hobilerinize kadar, ondan sonra görev tecrübenize kadar hepsini güzelce belgelendiriyorsunuz. E, çok böyle hesabınızda çok bir para istemiyorlar ama paranın şeyini, e, kaynağını istiyorlar. Onu da belirtiyorsunuz güzel bir şekilde. Tabii bunların hepsini kim yapıyor? Danışman firma yapıyor. Biz hiçbirine karışmadık açıkçası. Bizden istenen evrakları hazırladık sadece. E, bu açıdan çok çok kolay. E, o yüzden tavsiye ediyorum ki hani kazandıkları parayı da sonuna kadar hak ediyorlar bence. Bir de yolunu, yöntemini biliyorlar, tecrübeliler. İşte neyden red geleceğini, neyden kabul geleceğini size her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Bu açıdan size de yardımcı olur. Şimdi şöyle hızlıca şeye geçeyim ben. Eşimin diş hekimi arkadaşları çok soruyorlar. Nasıl gittiniz? İşte nasıl başvurdunuz? E, diş hekimliği yapabilecek mi orada diye. Biz e, benim adıma başvurduğumuz için ben şu anda sadece e, hazırladığım iş planı dahilindeki mesleği yapabileceğim. Ama eşim istediği her şeyi yapabilir. Buna diş hekimliğinin işte kendi alanıyla ilgili işler de dahil. E, ne bileyim bir pizzacıda bile çalışabilecek durumda şu anda. E, öyle bir yani bağımlı biri değil açıkçası e, şeyde.
Ankara Anlaşması'nda bağımsız olarak geçiyor. Ee, direkt burada diş hekimi olarak başlayabilecek misin?
Direkt başlayamıyoruz. Öncelikle I E L T S sınavından yedi skorunun alınması gerekiyor. Ee, bu skor alındıktan sonra e, dental hijyenist olarak e, çalışılabiliyor. Dental hijyenist e, normal koruyucu diş hekimlik içinde yer alan, cerrahi olmayan uygulamaları içeriyor. E, çeşitli kliniklerde e, günlük, yarım günlük tarzda birkaç klinikte olabiliyor bu. E, çalışılabiliyor. E, Saatlik ücreti genelde otuz otuz beş sterlin arası değişiyor. E, haftada ne kadar çalışırsanız bu size bağlı. E, yaklaşık bu da aylık üç bin üç bin beş yüz sterlin arası bir miktara denk geliyor. Ee, daha sonrasında iki sınavları var. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı O R bir, O R iki diye. İlk sınav teorik, e, belli başlı kitaplardan ehliyet sınavı gibi e, ezberleyerekten e, geçilecek bir sınav. İkinci sınav daha nitelikli. E, sınav maliyeti de biraz fazla, üç bin sterlin. E, bunda da çeşitli diş hekimliği konularından e, pratik olarak e, bir sınava giriliyor. Onu da geçtikten sonra bir yıl e, bakanlığın belirlediği bir yerde stajyer olarak bir yıl çalışıp daha sonrasında e, isterseniz kendi yerinize, isterseniz e, başka bir klinikte çalışarak mesleğinizi yürütebiliyorsunuz. E, yıllık kazançlar e, başka yerlerde genelde e, doksan bin sterline yüz yirmi bin sterlin arasında değişiyor. Tabii kendi iş yeriniz olursa e, bu daha da artacaktır yahut sizin mesleki durumunuza göre değişebilir. Diş hekimliği bu şekilde.